Bugünkü aqua konumuz havuzluktaki masa. Biraz gürültülü bir çekim olacak. Şimdi havuzlukta var gördüğünüz gibi. Yani neredeyse bir kırk, bir kırka yetmiş santim eninde. Bunun orijinali şu altta bir ayak var. Şöyle göstereyim ayağı. Şimdi bu ayak böyle kapanıyor. Ondan sonra bu ayağı da kapatıyorsunuz. Ve masa bu şekilde aşağı iniyor. Burası çok rahat, geniş bir alan, geçmek çok kolay. Fakat o zaman masa kullanım alanı çok az kaldığı için e, açınca çok rahat ama masa kullanım alanı hemen hemen olmadığı için şöyle bir şey yaptım. <clears throat> Masa burası yekpareydi. Buradan kestirdim ve böylece katlanır hale getirdim. Şunlar gizli menteşeler. Gördüğünüz gibi hem de burada bir şey koyduğunuz zaman sallantıda düşmüyor. Bu engel oluyor şu. Yemek yiyeceğiniz zaman yemek modu, bu ise oturma modu. Bunu tamamen aşağı indirdiğimiz zaman da <clears throat> yelken moduna geçmiş oluyoruz. Yelken modu nedir? Yani bu alanda daha rahat hareket edebilmek için. Yalnız şimdi bu e, kesikli bir parça olduğu için tamam tutuyor. Fakat çok böyle dirsekle falan kolla dayandığımızda biraz aşağı doğru açısını kaybedebiliyor. Onun için şimdi ne yapıyoruz? Buraya bir sürgü koyarak e, sürgü koyarak bunu e, indirdiğimiz zaman, indirelim şöyle. İndirdiğimiz zaman alttan bir sürgü desteği olsun diye çalışma yapıyoruz. Bütün gürültü bundan. Ee, sonra tamamlanınca e, belki tamamlanmış halini gösterebilirim. Havuzluk dediğimiz açık güvertede arka tarafta, yani kıç tarafında oturma düzeninin tam ortasında çok kullanışlı bir masa. Ama biz şimdi onu daha kullanışlı ve daha sağlam bir hale getirmeye çalışıyoruz. Bugünkü aqua konumuz havuzluk masasıydı.
Bugünkü hmm, Turkish, Aqua Turkish'in Turkish bölümü konusu dil nedir? Ee, çok yaygın bilinen bir soru ve çok da yaygın bilinen bir cevabı var. Ee, sözlüğe bakın. <clears throat> Türkçe sözlüğe diyor ki orada insanların düşündüklerini ve duyduklarını bildirmek için kelimelerle veya işaretlerle yaptıkları anlaşma. Lisan, zeban. Şimdi burada çok temel bir yanılgı var. Dil nedir sorusunun cevabı dil bir iletişim aracıdır değildir. Çünkü o onun ne olduğunu değil, ne işe yaradığını anlatıyor. Yani mesela ütünün de şöyle bir tanımı var. Genellikle giysilerin buruşuklarını gidermek için bunların üzerinden geçirilen kızgın demir araç. Yani nasıl kullanıldığı bölümünü çıkarırsanız kızgın demir araçtan başka bir şey elinizde kalmaz. Onun için e, dil nedir sorusunun cevabı ne işe yarar diye olmamalıdır. Nedir peki dil? Dil işte konuşma organlarla çıkarılan, değil mi? Sesler ya da bir takım jest mimiklerle oluşturulan işaretler diyelim. Bunların e, oluşturduğu yapısal birliktelikler ve bu yapısal birlikteliklerin belli anlamsal içerikleri olması, sonra da bu birimleri, ses ve anlam içeriği olan birimleri e, belli bir konuşma sırasına göre arka arkaya kullanmak. Böyle bir sistem, yani ses, anlam ve dizimden oluşan bir sistem bu. Bu üçünü birden yapıyor. Birincisi bu. İkincisi, e, dil <clears throat> dili diğer iletişim araçlarından farklı kılan nedir? Yani ne bileyim, işaret dili, Morse alfabesi ya da hayvan dili mesela. İşte insan konuşan bir hayvandır denir. E, ama hayvanlar da konuşuyor. E, ve e, hayvanlar yalnız e, konuşurken e, bizimle konuşmak için kullanmıyorlar o dili. Kendi aralarında anlaşmak için, duygu ve düşüncelerini bildirmek için kullanıyor. Onun için biz anlamıyoruz. Ancak bir kö- köpeğin havlaması, bir yunusun ıslık ses çıkarması, ne bileyim kedinin miyavlaması falan bize, bizim bize göre bizce bir takım anlamlar olabilir. Aa karnı acıkmış, aa kızıyor, aa seni seviyor falan gibi. Ee, yoksa yani hayvanların da bir dili var. Onlar da bir sistem kullanıyorlar ama biz o sistem hakkında e, çok fazla bilgiye sahip değiliz. Yani en çok iş, e, incelenmiş hayvanlardan biri arı mesela. Onun hareketleri, e, kovanda dans edişi falan biliyorsunuz. Maymun dili vesaire. Ama şu var.
Ee, içerdiği seslerin çeşitliliği ve bu seslerin kendi aralarındaki yapıla, yapısal birimler oluşturması, ekler, kökler vesaire. Bu açıdan dil gerçekten bilinen bütün iletişim araçlarından daha komplike ve bu açıdan e, yani insan dili kadar gelişmiş e, başka bir doğal dil yok. Yani oturu yaparsınız yapay bir dil daha gelişmiş ama e, dil, insan dili böyle bir özelliği var. En gelişmiş doğal dil diyelim. Peki dilin başka ne şeyi var? E, dil nedir sorusunun cevabı. Dil karmaşık bir sistemdir dememiz lazım. Ama karmaşıklık yani kompleks e, şu anlamda değil. Mesela spor kompleksi deyince ne oluyor? İçinde birçok birim var. Bu birimlerin birbirine ilişkileri çok yönlü. Hani karmaşık kompleks kelimesi. Bizdeki karmaşık biraz daha e, anlaşılmaz gibi anlaşılıyor. Halbuki karmaşık demek e, anlaşılması biraz daha zaman alacak demek e, diğerlerine göre. Bu açıdan gerçekten karmaşık bir sistem. Sesler, yapılar, kelimeler, tümceler, birbirleri olan ilişkileri, diziliş vesaire. Dilin bir başka e, özelliği ne olduğunu cevaplarken verilmesi gereken dilin üretken olduğudur. Dil e, sözlüklere bakılarak dillerin kelime sayıları yarıştırılıyor ya, aslında bu e, atıl mal varlıklarını karşılaştırma gibi bir şey. Yani işte İngilizcenin altı yüz bin kelimelik Webster sözlükleri, büyük Oxford Dictionary vesaire. İşte Türkçe'ye bakıyorsunuz. E, bununla da ilgili güzel bir anekdotum var size. E, Türk Dil Kurumu'nun başkanı değişmişti bir dönem. Değiştiği zaman bir televizyon programında şey dedi. Biz dedi Türkçedeki sözcük sayısını, sözlüğü dedi büyütüyoruz. Sözcük sayısını yetmiş binden işte seksen bine çıkaracağız, yüz bine çıkaracağız diye. Çıkardık diye. Her yeni baskıda en az on bin kelimelik falan e, genişlemeler oluyor diye. Ve bununla övünüyordu e, Türk Dil Kurumu Başkanı. Yani ben de ona e, bir gün demiştim yani hocam e, daha önce Türkçe sözlüğe girmemiş kelimeleri yerleştirmek adına e, koyduğunuz kelimelere bakıyorum. Yani e, mesela adalı kelimesi değil mi? Yok, sözlükte yoktu diyelim. Şimdi koyduk adalı. Karşısına da yazarsanız adası olan. O zaman bütün isimlere lı getirerek değil mi? Bütün başlıklıyı da alırım. Başlığı olan. Sız olmayan. Çı o işi yapan. Yani potansiyel olarak şimdi mesela bizim doksan yılında bir envanter çalışması vardı, o basıldı. Türkçe sözlüğü tek tek taradık. Kaç tane ekte kelime yapılmış. Türetim eklerini çıkardık. İşte birinci L'ye lık geliyor. İkinci lı, sız, çığ gibi. Ee, sayı değil biliyor musunuz? En çok kelime yapan ekimiz lıkın sayısı üç bin beş yüz civarındaydı. Halbuki şu an mesela bu eki kullanamayacağınız bir kelime var mı üzerine getiremeyeceğiniz? Tekne kelimesi mesela, aqua kısmına gönderim olsun. Teknelik.
Açın sözlüğe yok. Ama şöyle olabilir. Yani bir tane güzel bir sol, sol, güneş enerjisiyle çalışan bir power bank gördüm. Aa, bu tam teknelik diyebilirim. Böylece bir kelime öğretmiş olurum. Yani dillerin kelime öğretme potansiyeliyle e, üretmiş oldukları kelimeler arasında e, doğru orantı yok. Yani daha doğrusu türetilmiş kelimelere bakarak dilleri yarıştıramazsınız. Önemli olan potansiyelidir. Yani hiçbir dil yoktur ki artık biz yeni kelime üretemiyoruz. Niye? Bitti, tıkandık. Hani böyle bir dil yok. Her dilin e, potansiyel gücü var. Sözlüğün büyük olup olmaması o dilin işte uluslararası dildir, kültür dilidir, çok uluslu toplumlarda kullanılıyordur, teknik dildir, bilim dilidir, değil mi? Mesela İngilizce böyle. Ee, hem Latince'nin hem Yunanca'nın mirasına konmuş. Ondan sonra açın bakın mesela altı yüz bin kelimelik sözlüklerini. E, oradaki kelimelerin çoğunun, e, çoğu değilse de önemli bir kısmının Latinceden, e, Yunanca'dan e, alındığını görürsünüz. E, bu anlamda Türkçe'de işte e, sözlüğe bakarak e, dilleri yarıştırmak açısından, onun için de sözlüğü büyütüyoruz demek e, bomboş bir şeydir. E, sözlük neyi getirir? Potansiyel sözcükler içinde üretilmiş ve zamanla toplumda yaygınlaşmış, belli bir özel anlamı almış ya da yani anlamı spesifikleşmiş sözcükleri koyarız oraya ki insanlar bunun anlamının ne olduğunu anlaması için sözlüğe baksın. Ee, öyle işte adalı deyince mesela e, orada adası olan demek bir, bir işe yaramaz yani. Adalı, e, naylonlu deyin mesela. Şurada bir naylonlu ev. Naylonlu kelimesi var mı sözlükte? Yok. İki tane oda var mesela. Birinde masa var, birinde masa yok. Hangi odaya gideyim? Masalı odaya git. Masasız odaya gitme. Hayda, masalı masası diye sözlük de var. Onun için sözlükler o dilin kelime haznesini göstermez. Kelime haznesi her dilde potansiyel olarak sınırsızdır. Ama ne yapar? Toplumda yaygınlaşmış, çok sık kullanılan ve genellikle de anlamsal olarak spesifikleşmiş kelimeleri oraya koymak gerekir. Mesela eylemlerin hepsine mesela okumak, okuma, okuyuş, değil mi? Üç tane mastar eki var. Bütün eylemlere bunları ekliyorsunuz. Ama hani e, özel bir anlamı var mı? Mesela okuyuş dediğiniz zaman okuyuş, hani okuma stilini gösteriyor. Okumak deyince eylemin kendisi, okuma da eylemin adı. O zaman bütün eylemleri alıp böyle üç, üç versiyonla e, sözlüğü tamamlayabilirsiniz. Bunun gibi bütün adlara e, sıfat yapan ekleri getirirsiniz. Bütün sıfatlara ad yapan ekleri getirirsiniz vesaire. Böylece e, ne bileyim işte birer, ikişer, üçer, beşer diyoruz ya, on milyonar yok mu? Var. O zaman sınırsız sayıda rakamı koyabilirsiniz. Sözlükler e, belli bir spesifik anlam oluşmuş, e, kelimenin anlamından hareketle çıkaramayacağınız. Mesela havalı.
Havalı sözcüğü değil mi? İçinde hava olan, havayla çalışan. Bakın yavaş yavaş spesifikleşiyor. Ondan sonra forsu olan, gösterişi olan. Bakın o zaman bunları sözlüğe koy- koyuyoruz. Yoksa dillerin sözcük kapasitesi sözlüklerle e, ölçülmez. Bu açıdan da e, diller bu açıdan da yarıştırılmaz. Çünkü o dilin kendi kap, e, yani dile mal edeceğimiz bir özellik değil. İngilizcenin altı yüz bin kelimelik bir sözlüğünün olması İngilizceden mi kaynaklanıyor? Türkçe'de olmaması Türkçeden mi kaynaklanıyor? Tamamen o dili kullanan toplumların teknoloji, bilim, değil mi, gelişmişlik vesaire neyse onlara bağlı. Dilin bir başka özelliği, dil nedir sorusuna cevap verirken sesle anlam arasındaki ilişkinin nedensiz olmasıdır. Yani böyle işte e, <laughs> ben hatırlıyorum yani annem, e, en küçük kardeşimiz çok zayıftı. E, annem derdi ki buna e, bunun ismi Eyüp. E, adam gibi söyleyin ismini çocuğun. Eyüp diyeceğinize kısaca Eyüp, İp diyorsunuz. Çocuk da ip gibi oldu falan. <laughs> Yani sözcüklerin sesleriyle değil mi? İşte O, U varsa şişman, I, I varsa zayıf falan gibi. E, nedensizlik var. Yani baş kelimesi Türkçe'de B A Ş, Fransızca'da işte tet, T E T, İngilizce'de head nedir? H E D, ne bileyim Korece'de mari, M A R I gibi kelimeler. Bunların hangisinin başla seslerin ilişkisi var? Hiçbirinin yok. İşte dilin en önemli özelliklerinden biri de bunun nedensizliğidir. Ha bazıları diyor ki mesela peki efendim yansıma sözcüklerde neden arayabilir miyiz? Mesela şarıl şarıl su akıyor değil mi? Ondan sonra tak tak diye kapıyı vurdu. Baksana yani ben tak diye duyuyorum bunu. O ses oradan geliyor. Yani e, mesela işte ne diyelim e, orada mesela tak tak diye ses çıkarıyorsunuz ya. E, mesela hapşırmak değil mi? Hapşırmak. E, o hapşırma eyleminde çıkan sese benzer. Değil mi? Öksürmek, <coughs> öksürmek gibi mesela sese benzer. Bu yok mu yani o zaman sesle? Var. Ama bu bütün dünya dillerinde var. Yani İngilizce'de birçok eylem çok şaşıracağınız şekilde ses yansıma dediğimiz, onomatope dediğimiz, yani ses çıkardığı sesle onun adını veriyoruz. Ona ad veriyoruz ya da niteliyoruz. Bütün dillerde var. Fakat mesela şu Batı kaynaklı çizgi romanlar döneminde ben çocuktum. Ee, orada mesela çok şaşırırdım yani. Kahraman mesela yumruk atardı. Smoçk diye yazardı orada balonda. Ee, tüfek ya da tabancadan çıkan sesi grev grev diye yazardı. Ha, bu niye böyle hani küt diye vurmuyor, cuv cuv diye çıkmıyor sesler? Ha gördüğünüz gibi dil içinde sesi çıkardığı sese yakın seslerle onu adlandırabiliriz.
Ki Türkçedeki eylemlerin gerçekten İngilizceden daha çok şaşırırsınız. Türkçedeki eylemlerin çoğu ses yansımasıdır. Yani yapıl, iş yapılırken çıkarılan sesle bağlantı kurulur. Mesela damlamak çok eski bir tamlamaktır mesela. E, damla gelip vurduğu zaman tam tam tamla tamlamak gibi inanılmazdır. Böylece bir e, kısıtlı bir nedensi, nedenlilik var şeyde, yansımalarda ama e, bu e, dilin kendi içinde kalan ve her dilde de farklı olan. Çok ilginç değil mi? Hep beraber kapı çalınıyor. Ondan sonra bu çıkan ses nedir diye tarif ediyorsunuz. Herkes kendi dilinden seslerle karşılıyor. Ve bunlar birbirine benzemiyor. Yakın olabilir. Yakın olabilir. Yani çok daha bes değil ama yani şey farklı değil ama aynı değil. Birebir aynı değil. Neden? Çünkü ben sesleri nasıl duyuyorum? Dilimdeki seslerle duyuyorum. Yani işte yabancı dil öğrenirken de en çok zorlandığımız konu bu ya. Kendi dilimizde olmayan sesler üzerinde özel çalışma yaptırır hocalar. Çünkü o sesi biz kulağımızla alamıyoruz. Yani farklı olduğunu hissediyoruz fakat e, onu o sesi çıkarabilmek için e, işte ne bileyim Arapçadan mesela iki tane ses. Biri e, ayn e, harfiyle karşılanıyor, bir tanesi de hemze. Yani e sesi. Fakat Arapçada e yani hemze çok e, az bir gırtlak daralmasıyla çıkarılırken mesela bizde şey var. E, tesir, tesir, ne bileyim işte isim var. Neşe. Aslında Türkçe'de hece desek neşe değil mi? Neşe ama neşe. Orada işte aslında Arapçada neşe beş sesten oluşuyor. Biz dört ses duyuyoruz ve öyle yazıyoruz. Ama söylerken biraz yakınlaştırabiliyoruz. Tesir, neşe. E, ayın olduğu zaman saat daha da büyük bir gırtlak kapanması var. Hatta ona çatlatması deniyor. Çünkü gırtlaktaki kapanmayla beraber o havayı basınçla e, fışkırtıyorsunuz diyelim. İşte o da e, ayın sesini çıkarıyor. Birçok birçok e, intiba, onun sonunda bir ayın var, çıkaramıyoruz mesela. Bunun için şeydir, e, mesela küçük yaşta Kur'an kurslarına giden çocuklar çok iyi becerirler. Neden? Onlar daha buluğ çağına, yani ses tellerinin değişim aşamasına girmeden bu sesleri çıkarmayı öğrendikleri için küçük yaşta işte Kur'an kurslarına neden mesela çocukları erken yaşta yollamaya çalışıyorlar? Onları tam çıkarsın. Ergenliğe gelip ses telleri oturduktan sonra zor. Buna işte threshold deniyor. Yani eşik. O eşik işte ana dilindeki şey, buluğ çağına girmeden bir dili edinmek. Mesela küçük yaşta öğrenilen, buluğ çağından önce öğrenilen yabancı diller kolay kolay değil mi? Ben şeyden biliyorum mesela benim yabancı dilim Fransızcaydı ortaokulda ama ben ortaokulda başladım. Sonra oğlum bir Fransızca eğitim veren okula gitti.
Benim Fransızcam ondan iyiydi ilk başlarda. Fakat daha sonra bana şey diyordu, baba çok kötü konuşuyorsun diye. Yani çünkü o daha küçük yaşta Fransızca telaffuzları oturtmuş, benim telaffuzlarımı beğenmiyordu. Yani ben daha akıcı kullanmama rağmen o telaffuzumdan şikayet. Niye? O buluğ çağından önce Fransızca öğrenmeye başladı. Böylece o sesleri de Fransızca'da olup da Türkçe'de olmayan sesleri de, bu özellikle nazal sesler, R'yi çıkarış vesaire, e, o zaman daha kolay ediniliyor. Yani sonuçta e, insan dilinin konuşma organlarında çıkaracağı sesleri görmüştük biliyorsunuz. Yüzlerin üzerinde ses de olabilirdi. Ama her dil e, kendisindeki seslerle bizim algılamamıza izin veriyor. Onun için e, bir Koreli ile bir Türk yan yana geldiği zaman kapı taklatması da kapıya vurmayı, hani tak tak değil de tık tık tik tik neyse böyle farklılaştırıyorsa o kendi dilindeki seslerle veya benzer kelimelerle etkileşimde kurarak alabiliyor. Dil nedir sorusunun cevapları bütün bunları içermesi lazım. Neyi içermemesi lazım? Dil bir iletişim aracıdır. O dil ne işe yarar sorusunun cevabı. Yani şöyle söyleyeyim. Ütü kullanma kılavuzunu okuyarak ütü yapabilir misiniz? Ütüyü yapabilir misiniz? Yapamaz. Ütü kullanırsınız. Yani ütülemek anlamında ütü yapabilirsiniz. Fakat kullanım kılavuzunu hareketle kalkıp ütüyü üretemezsiniz. İşte bu da ne işe yaradığı bilgisi dilin nedir, dil nedir sorusuna e, yaramayacak bir bilgi.